Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalarda 12. gün geride kalırken, Putin'i kızdıracak haber ABD'den geldi. Amerikan Wall Street Journal gazetesinin ABD'li yetkililere dayandırdığı haberine göre, ABD yönetimi, Polonya ile Ukrayna'ya savaş uçakları temin etme konusunda görüşmeler yürütüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin dün ABD Kongre üyeleriyle yaptığı video konferans görüşmesinde, acilen savaş uçağına ihtiyacımız var yönündeki çağrısına karşılık vermek için ABD yönetimi harekete geçti. Wall Street Journal gazetesine konuyu değerlendiren Beyaz Saray yetkilileri, ABD'nin Polonya'ya belli sayıda F-16 verebileceği, buna karşılık Varşova'nın ise Ukrayna'ya Sovyet dönemine ait savaş uçaklarından temin edebileceğini belirtti. Anlaşmanın ne şekilde yapılacağı ve söz konusu uçakların Ukrayna'ya hangi yollarla ulaştırılacağı gibi detayların halen çalışıldığını belirten yetkililer, anlaşmanın sağlanması durumunda kongre onayının da gerekeceğini ancak Kongrenin böyle bir anlaşmaya onay vermeye hazır olduğunu ifade etti. Zelenski ile görüşmenin ardından Amerikan medyasına açıklamalar yapan birçok kongre üyesi ise Biden yönetiminin Kiev'e savaş uçağı sağlamasına destek olacaklarını vurguladı. Senato çoğunluk lideri Chuck Schumer, bunun olabilmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım ifadesini kullanırken, Cumhuriyetçi senatörler de böyle bir tasarıya destek olacaklarını ifade ettiler. Senato'da Demokratların 2 numaralı ismi Dick Durbin de yaptığı açıklamada, ellerindeki Sovyet dönemi uçaklarını Ukrayna'ya bağışlamak isteyen Doğu Avrupa ülkelerine bu uçaklara karşılık, Amerikan uçaklarının verilmesi planına tam destek olacaklarını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna'ya savaş uçağı temini konusunda Polonya'da değerlendirmede bulunmuş ve bu konu üzerinde müttefik ülkelerle görüştüklerini söylemişti. Ukrayna yönetimi, daha önceki açıklamalarında Ukraynalı pilotların Sovyet dönemine ait MiG-22 ve Su-25 gibi uçakları hemen uçurabileceğini ve bu uçakların Polonya'nın da aralarında bulunduğu bazı Doğu Avrupa ülkelerinde halen mevcut olduğunu dile getirmişti. Zelenski, geçtiğimiz günlerde Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge talebinde de bulunmuş ancak, hem ABD hem de NATO, Rusya ile savaş riskini barındırdığı için bu talebe olumsuz karşılık vermişti. Ukrayna'ya yapılacak yardımlar konusunda görüşmeler sürerken, Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, şu ana kadar 11 binden fazla Rus askerinin hayatını kaybettiği, 44 uçak, 48 helikopter, 285 tank, 985 zırhlı araç, 109 topçu sistemi, 447 araç, 60 yakıt tankı ve 4 insansız hava aracının etkisiz hale getirildiği belirtildi.
Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov ise Rusya Silahlı Kuvvetleri ile Donbas'taki sözde ayrılıkçı yönetimlerin, Ukrayna'nın Rubtsı, Karpovka, Makivka'nın yanı sıra Novolobovka, Lipovoye, Sredniye, Zelena Dolina, Zakobkovka, Peredove, Karyernoye ve Rivnopil yerleşim birimlerini kontrol altına aldığını, askeri güçlerin Mariupol kentinin kuzey ve kuzeybatı tarafından ilerlemeye devam ettiğini aktardı. Starokonstantiniv kentindeki askeri havaalanının da vurulduğunu aktaran Konashenkov, şunları kaydetti. Operasyonun başlangıcından bu yana Ukrayna'nın 2203 askeri altyapı tesisi imha edildi. Bunların arasında Ukrayna ordusuna ait 76 komuta ve iletişim merkezi, 111 hava savunma füze sistemi S-300, Buk M1, OSA ve 71 radar istasyonu bulunuyor. Ayrıca yerde 69 ve havada 24 uçak, 778 tank ve çeşitli zırhlı araç, 77 çok namlulu roket atar, 279 havan topçusu, 553 özel askeri araç ve 62 insansız hava aracı yok edildi.